Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi. Kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
TELEVİZYONDA.
Bugün maç günü. İzlemeye hazır mıyız?
Evet.
Pekala. Hadi başlayalım. Kumanda kimde?
Bende değil.
Sorun değil. Televizyonu ben açarım. Kumandaya ihtiyacımız yok. Nasıl olsa kanalı değiştirmeyeceğiz. İşte oldu.
Ve beklenen an geldi, maç başladı. Orta sahadan harika bir pas.
<laughs> Tam zamanında.
Şşt!
Sustum sustum.
Romairo topu aldı. Ama o da ne? Bubo mükemmel bir çalımla topu Romairo'nun ayağından aldı.
Hadi Bubo bastır.
Şimdi top Bubo'da. O da ne? Bubo topun kontrolünü kaybetti.
O topa öyle mi vurulur?
Bubo topu geri aldı. Bubo kaleye doğru gidiyor.
Hadi Bubo.
İşte böyle.
Bubo kaleciyle karşı karşıya. Bubo şutunu çekiyor. Şut! Ve kalıptan çıkarılan peynirler tek tek numaralandırılır. Ardından paketleme işlemine geçilir.
Ne? Neler oluyor?
Bu programda nereden çıktı?
Tam zamanında açtık. Az daha kaçırıyorduk.
Haklısın dostum. Haftalardır bu peynir belgeselini bekliyordum. Bu ekmeği de belgeseli izlerken yerim diye saklamıştım. Nasıl fikir ama? Şimdi yiyeceğim. Aa, dişim. Dostum neler oluyor? Maçın en heyecanlı yerinde kanal neden değişti?
Bilmiyorum. Değiştirsem iyi olacak.
Ve şimdi durum 3-0 ve maç devam ediyor.
Ne? 3-0 mı?
Bütün golleri kaçırmışız.
Neyse, devam edelim.
Mumo topu sürüyor. Hızla rakip takımın ceza sahasına girdi. Mumo kaleciyle karşı karşıya.
Hey! Kanalı değiştirdiler. Peynir tam da paketlenmek üzereydi. Görürsünüz siz.
Ve paketlenen peynirler...
Ne? Yine mi?
Bubo topu aldı.
Bak yine değiştirdi.
Daha sonra paketlenen peynirler özenle kasalara konur ve kamyona dizilir.
Aa, hadi ama. Neler oluyor?
Bubo arkadaşlarıyla golü kutluyor.
Golü yine göremedik.
Aa! Alın bakalım.
Peynir dolu kamyonlar artık yola çıkmaya hazır. Top yine Bubo'da. Önü bomboş. Yoksa Bubo 5. gole mi gidiyor? Bubo! Yola çıkan peynirler. Gol! Peynirler, gol, peynirler, gol, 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 peynirler.
Aa! Bu böyle olmayacak. Kumandayı acilen bulmalıyız.
Belki de Çapçap'tan bizim için bir kumanda üretmesini isteyebiliriz.
Doğru ya. Bu harika bir fikir. Çapçap, televizyon için bir kumanda yapar mısın? Hey, bu havalı bir kumanda. Teşekkürler Çapçap.
Ha, dostum baksana. Kamyonlar televizyona yeni bir kumanda ürettiler.
Görüyorum Mıngır. Ama umurumda değil. Ne de olsa gerçek kumanda bizde. Pekala. Bakalım bu değişik kumanda nasıl çalışıyor?
Şu kanal değiştirme tuşu olmalı. Basıyorum. Aa, bu da değil.
Hadi Homur, acele et ve şu tuşu bul artık.
Bir de şu tuşu deneyelim.
Yine olmadı. <laughs> İşte aradığınız program. Alın bakalım.
Ve bu lezzetli peynirler.
Aa, yine mi peynir? Hadi dostum bul şu tuşu.
Üzerinde asla dokunmayın yazan şu düğme ne işe yarıyormuş görelim bakalım.
Ne? O zaman ona dokunma! Ha? Neler oluyor? Dostum biz neredeyiz?
Bu bir dinozor filmi.
Ne olduğunu bilmediğin bir şeye basmamalısın.
Sanırım şu dinozora da aynısını söylemelisin.
Ha?
Hayır!
Hayır! Hey! Dostum iyi misin?
Dinozor, sen misin?
Hayır dostum, aç gözlerini. Başka bir yerdeyiz. Inga kanalı değiştirmiş olmalı. Aferin Inga.
Heh, ben zaten hiç korkmamıştım ki. Hayır! Kurtulduk. Teşekkürler Inga. Acaba şimdi neredeyiz?
Hey! Bir gemideyiz.
Ne? Bu harika. Hep bir gemiye binmek istemişimdir.
Eminim o geminin Titanic olmasını istememişsindir.
Aa!
Gözlerime inanamıyorum. Bu kumanda araçları televizyonun içine ışınladı. Bu demek oluyor ki...
Bu demek oluyor ki...
Bu demek oluyor ki...
Bu demek oluyor ki... Ne demek oluyor?
Aa! O kumandayı ele geçirirsek peynir belgeseline ışınlanabiliriz. Ve oraya ışınlanırsak sonsuza kadar peynir yiyebiliriz. Sonsuza kadar! İnanabiliyor musun?
Evet, hatta akşama kadar bile yiyebiliriz.
Hemen harekete geçmeliyiz. Inga, sanırım bizi buradan çıkarsan iyi olacak. Çünkü burası hiç bize göre değil.
Kendi adına konuş. Ben gayet memnunum. Bu müzik benim uykumu getiriyor. <laughs>
Her yeri pembeye boyamak istiyorum. Her yeri.
Hiç zahmet etme Inga. Kanalı biz değiştiririz. O kumanda bizim olmalı. Hadi ama Inga, lütfen bizi buradan çıkar. Gerçekten sıkılmaya başladım. Kaçma ufaklık. O kumandayı bize ver. Korkmana gerek yok. Tek istediğimiz şey kumanda.
Eyvah, kızmaya başladı. Hızlanıp bize çarpacak.
<laughs> Nasıl da tuzağa düştü. Bu onu uzun süre oyalar. Hadi kap şu kumandayı.
Sonunda bizim oldun.
Hadi gidelim. Pekala, onu atlattık. Hemen şu kanalı bul ve peynire doyalım.
Pekala, bakalım neredeymiş? Burada mı? Bu değil, bu da değil. Bu, ha, bu.
Gökyüzü böyle daha güzel oldu.
Inga, lütfen bizi buradan kurtar.
Hey, bu sefer neredeyiz?
Hep olmak istediğim yerde.
Evet, şu anda durum berabere. Bakalım son anda bir değişiklik olacak mı? Hey, bu da ne? Sahaya yeni oyuncular girdi. Penaltı atışı için topun başındalar.
Buna inanamıyorum.
Final golünü biz mi atacağız?
Biz değil, ben atacağım. Geliyor. Özür dilerim dinozor.
Kaç Gumur, kaç! Pekala, bu sefer olacak gibi.
Hey! Inga kurtulmuş. Bırak şu kumandayı bana.
Bu değil, bu değil.
Yeter artık!
Homur, gumur.
<laughs>
Sonunda evimizdeyiz.
İnanmıyorum dostum. Ne maceraydı ama.
Yuhuu. <laughs>
Hey! Inga, seni gördüğümüze çok sevindik.
Neler yaşadığımızı gördün mü? Maça bile girdik. Sahi maç demişken o penaltıyı atabildim mi hemen öğrenmeliyim.
Hayır dostum, bence o kumandadan uzak durmalıyız.
Bence de. Hatta uzun süre futboldan bile bahsetmek istemiyorum. Hele dinozor görmeye hiç tahammülüm yok. <laughs>
Neredeyiz biz?
Peynir belgeselinde olmalıyız.
İyi ama peynirler nerede?
Ve işte programımız başlıyor.
Hey, sessiz ol. Program başlıyormuş. Nerede olduğumuzu öğrenebiliriz.
Devasa Kediler ilk bölümüyle sizlerle.
Devasa kedi mi?
Ne?
Hayır!
Hayır!